Merhabalar hocam, ben Fatma.
Fatma hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk hocam, teşekkürler. Hocam bence hayatın anlamı eksik olmak. Sizin bütün bu saydığınız her şeyde herkesin eksik bir tarafı var. Biraz önceki saydıklarınızda. Bu eksiklik yolda olmak, yolda olmak da hayatın anlamı.
Vay.
Zaten ölümü bilmiyoruz biz. Yani bize verilen süreyi de bilmiyoruz. Yaratılmayı istemedik. Hani yaratılışımızın sonlanmasını da istemiyoruz. Hep sonsuzu yaşamak istiyoruz. Ama bunların hiçbirine bizim kontrolümüzde olan bir şey değil. Ama eksik olmak güzel bir şey çünkü biz bütün bu amacı aramak, yolda olmak ya da ne bileyim amaç bittiği anda zaten işler krize giriyor gibi geliyor bana. Bu benim düşüncem tabii. Ama bence hayatın amacı eksik olmak. O bitecek, başka bir amaç. Mesela 5 yaşındaki bir çocuğun isteğiyle üniversiteye hazırlanan bir çocuğun isteği hepsi bir değil. Ya da anne baba olmak isteyen bir çiftin isteği aynı değil. Ya da yaşlanmış bir bireyinki aynı değil. Bence hayat süreçlere göre değişen, yaş grubuna göre ya da deneyimlere göre değişen, eksik olan her şey. Ve eksiklik de güzel bir şey bence.
Şunu kitabı yazmadan önce söyleyeydin. Baktım başlıklarda içine oturtabileceğim bir yer de yok. Vallahi iyiymiş ya. Napolyon'un sözü müydü o? Herkes eksiği için savaşır demiş. Yani şan, şöhret, para için, kimisi işte ne bileyim başka bir şey için, kimisi işte ölümsüz olmak için falan. Gerçekten de aslında bizi eksiğimiz harekete geçiriyor. Yani eksik olduğunu hissettiğimiz şeyin peşinde koşuyoruz. Maalesef işte biz de günümüzün dünyasının bir de yaygın politikasına bir bakın. Daha dün varlığını bile bilmediğimiz teknolojiler bugün vazgeçilmez ihtiyaçlarımız ya. Dolayısıyla bizi harekete geçirmek için yepyeni ihtiyaçların üretilebildiği, bize bu sende yoksa öldün falan denen bir zamandayız. Yani aslında dışarıdan bayağı böyle anlamsal olta iğneleriyle oraya buraya çekildiğimizde enteresan bir dönem galiba. Ama vallahi bu benim aklıma gelmemişti bak, enteresan. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Merhabalar, ismim Gülfem.
Gülfem hoş geldin.
Hoş buldum hocam. Aslında ben az önceki arkadaşımızın dediğine bir katkıda bulunmak istiyorum.
Lütfen.
Farkındalık demişti. Evet, farkındalık ama sizin de dediğiniz gibi eyleme geçmeyen farkındalık pişmanlıktır.
En sevdiğim.
Benim de aynı şekilde çok sevdiğim bir sözünüz. Ama bizler, yani ben kendi hayatımdan düşündüğümde yapmak istediğim çok şey var. Çoğu şeyde farkındayım bence sizlerin programını izleyerek ya da farklı okuduğum kitaplardan. Ama eyleme geçme noktasında bir türlü bazı hedeflerim konusunda eyleme geçemiyorum. Yani bu aslında hepimizin bence yakındığı bir durum. O yüzden bu noktada nasıl bir şey yapmak gerekir ya da zaten aslında hayat bu, hayatın anlamı bu, sürekli aramak, bunu işte farkına varıp o harekete geçmeyi sağlayacak diğer unsurları toplamak mıdır?
Güzel.
Bu şekilde düşünüyorum.
Allah, bir ayrı bölüm yapmamız lazım bunu ama kısaca yani Aklıma düşürdüğün şey şu, ben hayatın anlamı diye birçok şeyin peşinden koşmuşlardan birisiyim. Yeterince de yaşama şansım olduğu için yarım yüzyıldan fazla bir sürü şey denedik ama benim için şu anda mevzu aksiyon, eyleme geçebilmek. Yani yapamadığım şeyin benim hayatımda herhangi bir etkisi ya da anlamı olduğunu düşünmüyorum. Bilsem de önemli değil. Onunla ilgili bir şey yapabiliyor olmak lazım. Eyleme geçme meselesinde de en zor devirde yaşıyoruz, onu söyleyeyim. O kadar çok yapacak şey varmış gibi gözüküyor ki. Çünkü o kadar çok farkındalıkla karşılaşıyoruz ki her gün. Ve bunlar hakkında da bir şey yapamadığım zaman az önce Gülfem'in söylediği gibi pişmanlık biriktiriyoruz. Onu öğrendim, yapamadım, böyle yapmamız gerekiyordu ama olmadı. Şu, geçti, çocuklar büyüdü falan filan derken. Halbuki hiçbir insan, bugünkü insan da dahil olmak üzere bu kadar çok şey yapmak zorunda değil. Bir tane bir şeye karar vereceğiz ama o bir şeye karar verirken de daha evvel çokça üzerinde uzun uzun konuştuğumuz gibi oturmak, durmak, her şeyi bir durdurmak, etki tepkiyle böyle şuursuzca yaşamaya bir mola vermek ve gerçekten ben en önemli, benim anlam dünyam için en önemli olarak nereden başlamalıyım? Onun için ilk adımı nereye atmalıyım diye ilk niyeti koymamız gerekiyor. Harekete geçiren karara niyet diyorduk, hatırladın mı? O niyeti koymak kolay bir şey değil ama ameller niyetlere göre siz niyeti koyun. Yapamasanız da o olacak zaten. Ama yeter ki niyeti koyacak kadar kendimizi tanımaya vakit ayıralım. Benim kendimle ilgili söyleyebileceğim en önemli kısım bu. Benim de şu anda yapacağım çok iş varmış gibi gözüküyor. Ama biraz oturup sakinleyince yok. Vallahi o kadar işim yok. Yani şunu hakkıyla eda etmek mesela bugün sabahki en önemli işimdi. Sabahtan buraya kadar. İnşallah becerebiliriz. Bu nasıl gitti şimdiye kadar? Değil mi? Tamam. Niyet yerine geliyor demek ki. Ha, ondan sonra burada şu oldu, bu oldu, ay bu konuyu konuşamadık, şurayı yeterince o artık beni aşar. O artık ben elimden geleni yaparım. Şimdi şu anda burada sizin yaptığınız gibi aynı. Buraya bütün katkımızı veririz vesaire. Ondan sonra da zuhurata tabiiz. Artık ne olacaksa o da kısmet diyeceğiz. Bir şekilde hayata öyle bakmak gerektiğini düşünüyorum. Bu kadar çok şey yapmamız gerekmiyor. Ertelememizin en büyük sebebi, yapmaktan vazgeçmemizin ya da hep kulağımızın üzerine yatmanın en büyük sebebi bizim derdimiz olmayan şeylerle dertlendiriliyor olmamız. Evet, potansiyel olarak hepsini yapabiliriz ama o kadar potansiyelimiz, ömrümüz yok. Dolayısıyla bir şeyi seçip onu yapıp sonra kısmetse ikinci konuya bakalım derim ben.
Fazla düşünmeden aslında yola koyulmak gerektiğini anladım. Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Eyvallah. İnşallah doğrudur bakalım. Evet, bu taraf, evet buyurunuz efendim.
Merhaba hocam, İsmim Nuri.
Merhaba. Nuri hoş geldin.
Hayatın anlamı bana göre her insanın yaşanmışlıkları.
Yaşanmışlığı. Aç onu biraz. Nasıl yaşa?
Yaşanmışlıklar yani her bireyin kendi yaşantıları.
Geçmişten getirdiklerimiz.
Geçmişten, çocukluğundan tut, büyüklüğüne kadar yaşanmışlıklar anlam.
Hı hı. Yani anlamı biraz o belirliyor diyorsun.
Evet.
Çok doğru söylüyorsun. İnsan kendi yetişmişliğinin, kendi geçmişinin dışında düşünebilen bir varlık değil. Mesela şu anda Çince düşünemediğimiz gibi. Var mı Çince bilen? Rezil olmayalım sonra. Belki, vallahi var aramızda. Gerçekten. Az da olsa şu anda bütün hesaplarım bozuldu. Neyse sen hariç. <laughs> Mesela bizde öyle bir veri olmadığında o yönde düşünemeyeceğimiz için bize ait olmayan deneyimler bizim anlam dünyamızda yer almıyor haliyle. Ve bu açıdan baktığınızda aslında şöyle de bir ders çıkartıyorum ben bunu düşündüğümde. Yani bazen dünyadaki her şeyi anlıyormuşum gibi geliyor. Olur ya bazen hani, ne var ya bu çok basit, bunu herkes bilir falan. Halbuki ne kadar küçük ve dar böyle rastlantısal nokta atışı bir yerde yetişip büyüdüğünü, şu dünyadaki deryalar dolusu irfandan, bilgiden damla bile nasip olmadığını anladığında, yani hiç olduğunu fark ettiğinde, o zaman ne yapacaksın? Yani diyeceksin ki bu beni bağlar, ona buna anlam satmayayım. Acık mütevazi olacaksın değil mi? Acık diğerlerinin anlamlarından istifade etmeye duracaksın. Maalesef günümüzün en büyük arızası bazı tiplerin, bazı grupların, bazı anlatıların her şeyi açıklıyormuş gibi hava basması. Her şeyin bilgisine sahip. Bu arada bu yanlış anlaşılmasın, benim meslektaşlarımda da var. Bilim insanları da bir çıkar bakarsın, o arkadaş bilim her şeyi çözmüş. Ya gözünü seveyim ben de oradayım. Yok öyle bir şey. Bilim bizim en büyük anlamsal problemlerimize hiçbir cevap vermiyor ki. Ama o yoktur, bu vardır, geç gitsin, bunları düşünmeye gerek yok diyen akıl ve bilim ehli olduğunu iddia eden insanlar bile görebiliyorsunuz. Bu insanın bir zafiyeti. Ama o ne olduğunuzu bildiğinizde, ne kadar küçük olduğunuzu fark ettiğinizde bir kere daha bir tevazu gelmesi lazım. Normal olanı bu. Dolayısıyla benim anlamım beni bağlar. Ben kendi anlamımı üretmekten mesulüm ama asla Gülfem'in anlamına karışmamalıyım. Ancak sohbet ederiz, birbirimize katkı yaparız değil mi? Ya da Nuri ile böyle alışveriş yaparız ama Nuri, yani seninki sana benimki bana gibi bir durum oluyor. Buyurunuz.
Hocam merhaba, benim ismim de Furkan.
Merhaba.
Evet, hoş bulduk.
Furkan, hoş geldin Furkan. Oo Furkan, fark.
Furkan.
Evet, farkı ortaya koyan. Hadi bakalım.
Biraz önce hocamızın bahsetmiş olduğu o kısım çok önemli hocam. Hayatın anlamında aslında tek bir yol yok, birden fazla yol var. Mecbur olarak bunların sahip olması gerekiyor denmişti ancak bunun olabilmesi için de sanırım beraberinde hayatın anlamında bunların her birini bir anlamda o yolda yürürken, yola revan olurken kanaatimce Öz eleştiriye de açık olmak lazım. Öz eleştiriye açık olmadan dolayısıyla gelişim de olmayacak. Gelişimin olmadığı bir yerde aslında doğru diye inandığımız belki de hayatın anlamını bulduk dediğimiz noktada yerimizde sayıyor olacağız. Öz eleştiri Batı'da özellikle o Rönesans'ı başlatan, özellikle maalesef toplumun da ilerlemesi için bireyler bazında mikro ölçekte, makro ölçekte de toplum boyutunda olması gereken en önemli husus kanaatimce ve de hayatın anlamı boyutunda öz eleştiri.
Valla eleştiri sözcüğü o kadar önemli bir mevzu ki bu, hele benim yaşadığım topraklarda. Bizim eleştiri deyince aklımıza genellikle birinin bir yanlışını bulup yapamamış falan gibi. Halbuki gerçek eleştirel düşünce tamamlamak, yükseltmek ve onarmak amacıyla yapılır. Yani siz bir şeyin daha iyi olması için ona katkı vermek amacıyla eleştirel düşünceyi kullanırsınız. Normali böyledir. Bunun özünü de düşünecek olursak insan özünü döverken öz eleştiri yapmış olmaz. Kendini bilip ha şurası da şöyle tamam olsa daha güzel olur. Bak burada hata ettik, haydi gel bunu düzeltelim diye bir aslında iç inşa çalışmasına dönüşürse, sanıyorum ben öyle anlıyorum. İşte o zaman gerçekten bize dün anlam gibi gelen şeylerin ne kadar anlamsız olduğunu da çok hızlı fark edebileceğiz. Sevgili dostlar, ben hayatımda çok anlam çerçevesi değiştirdim biraz önce söylediğim gibi. Bunların bazıları sırf öyle dedikleri için denediğim, bazıları hakikaten ya Sinan ne yapıyorsun sen diye kendi kendimle sohbet ederken o öz eleştiri nasip olduğu kadarıyla yapabildiğim zamanlar hat değiştirmemden kaynaklandı. Hepimiz hayatımızda böyle şeyleri yaşıyoruz biraz ama sıklıkla unutabiliyoruz. Yani oradan oraya, buradan buraya geçtim. En basiti, çocukken hayat nasıl bir şeydi sizin için bir düşünün. Şimdi bu yaşınızda hayat size nasıl gözüküyor? Çok farklı aslında anlam çerçevelerinden geçiyoruz. İşte o bilinçle, dikkatle onlara biraz daha bakmak. Ben her gün neyin peşinde koşuyorum? Ben kafamı yastığa koyduğumda aklımdan en son hangi düşünce geçiyor? Sabah yataktan beni kaldıran asli itki ya da asli amaç düşünce nedir? Bunlara sıklıkla bakmayı alışkanlık edinen bir insan zaten ne yapıyor? Devamlı işte eskilerin öz murakabe dedikleri kendini kontrol, kendini sürekli işte böyle bir izleme altında tutan bir varlığa dönüşüyorsunuz. Ve bir süre sonra da eksiğinizi de verebileceğiniz faydayı da yani artınızı da eksinizi de çok rahat görebilir hale geliyorsunuz.